Bu gecenin dördüncü olan yarışmacısı ve ödül alamayan yarışmacı Kerem. Vallahi bir şey söyleyeyim Kerem. Poşe kavramı çok önemli. Poşe dediğimiz şeyde ballıysa içe kadar bal işlemesi gerekir. Üzüm suyuysa içine kadar işlemesi gerekir. Ve pişmesi gerekir. Pasta şefimizin o anlattığı şey böyle kaşığı vurduğumuzda bellelerine veya bıçağı vurduğumuzda ta dibe kadar inecek. Sen de duraksıyoruz. Yanlarındaki sosların güzel, crumble'ın güzel ama ana ürün armutta sorun var. E, o sorunu aşmış olsam belki sıralaman daha yükselebilirdi. Para veremiyoruz. İyi günler.
Teşekkürler.
Kerem bir de kabuk kullanırsan, kabuk kullanırsan o kabuğun çıtır olması lazım. Çıtır değildi kabuk yani, böyle kabuk kabuk tadı geliyordu açık.
Yine kuruş alamadan gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bugün aslında beş tabaktaydı. Buradaki üç tabak da gayet başarılı. Fakat her yarışmanın bir birincisi ve sonuncusu olduğu gibi bir de üçüncüsü olacak. Bu gecenin üçüncüsü de Semih olacak. Şeker olmaması rahatsız etmedi. Daha iyi tabaklar var. Bir. İkincisi de kreman bir tık, yani kesik değil ama bir tık pütürlüydü yani.
Pütürlüydü. Şey, evet, o süzdürmedim onu.
Kesik değildi ama pütürlüydü. Öyle bir şeye bir krema koyuyorsan o kremanın.
Bir de tabak
Evet.
Ya bir de o tabak ne oğlum o tabağı yani.
işkencesini lütfen unutmayalım. Abi alttan al diyorsun, neyle alacağız ya?
Şurada bazen yaptığınızı hiç anlamıyorum ya. Şurada hangi tabağa koyma seçsek onu seçerim yani.
İki tane tabak getirdim. Koymam gerekeni kirlettim. Bir daha koşmamak için onun için.
Hayır bana diyor ki, şefim diyor alttan alır mısın diyor. Kaşık girmiyor ki. Nereden alacağım?
Yemeği, göre, yemeği göremiyorsun.
Evet abi ya.
Bir sürü şey yapmış, hepsini saklamış altına. Sürpriz yumurta gibi. Şu tabakları doğru seç.
Afiyet olsun.
Aferin, çok lezzetli bir tatlı.
Çok sağ olun.
Hiç şeker kullanmamana rağmen.
Çok teşekkür ederim. İkinize de başarılar. on beş bini bekliyorum. Unutmadım.
Evet arkadaşlar, Danilo Şef yanımıza geldi. Cebinden bir tane kaşık çıkardı. Biz dedik ki Danilo Şef, görmen gereken bir şey var. Hem kendisinin hem de bizim fark ettiğimiz bir şey yüzünden ikinizden biri kaşığı kaybetti arkadaşlar.
Sizin aranızda en başarılı, en lezzetli, en güzel tabak yapan ve bu hafta ödül oyunu kazananı Erim.
Şefim, yukarıdakiler kim? Yukarıdakiler yeni mi geldi?
E, ortakların.
Ortaklar şefim. Başkan be başkan.
Evet, sen bir söz vermiştin. İstiyorsan önce ona. Pardon, önce Danilo Şef bir yorumunu yapsın.
Bir Beyza'yı yollayalım.
Evet, evet.
Ee, Beyza yüz elli kazanmadın ama on beş bin kazandın. Pansiyon olarak. Ee, bence çok güzel tabak. Ben ilk kez yiyorum bunu, çok beğendim. Hatta Danilo Şef'e de sordum. O da anlattı bana birazcık tatlıyı. Gerçekten güzel bir tatlı. Sonra da dedim ki ya bademli armut çok yakışmış bir kere. Ee, yanık olması çok güzel. Normalde bunun orijinalde yanık mıdır?
Evet, çok kızarmış oldu.
Çok güzel, bizim kazandibi kafası. Üzerine armutla koyduğun e, parçalar da çok güzel. Danilo Şef'e dedim ya bunun üzerine bir krem fresh, bir dondurma olsa çok daha iyi olmaz mı dedim.
Evet.
O dedi ki normalde var zaten.
Var ama malzeme kısıtlı olduğu için yani birincimi yani yoksa bambaşka bir seviyeye götürürdüm tabağı da.
Tabii ki de canım, tabii ki de.
Ama çok lezzetli bir tabak.
Çek, teşekkürler.
Erim'in kazanmasının sebebi bugüne kadar buradaki en iyi tabağını yapması ve garip bir hatadan dolayı kaşığı kaçırması.
Ya, sevindim ama. <laughs> Teşekkürler şefim.
Bravo Beyza, ellerine sağlık.
Bravo Beyza.
Bravo Beyza. Öncelikle tebrik ediyoruz Erim. Ee, ödül kazandı. Merak ediyorum ki, sen mutlaka merak ediyorsun ki niye bu kaşık alamadı yani? Niye şefler de beni durdurdular? Tahmin var mı?
Crumble'ı alta koyduğum için ıslandığı için olabilir mi?
Hayır.
Sence bir kaşığı niye vermezler MasterChef'te?
Tabaklama.
Başka?
Proporsiyon.
Başka?
Anlatamam ama.
Ondan dolayı değildir. Verdiniz mi yoksa? Çıkacak.
Şefim. Allah aşkına.
Bana bakma, benim çıkaracak yerim yok.
Şefim Allah aşkına. Bayıl, şuraya şak diye bayılırım.
Kabloymuş.
E tabii ki de çünkü aslında teklif eden kişi ben oldu ama şefler de hayır dediler yani.
Ah! Şefim yapmayın, vallahi tansiyonum çıkıyor.
Erim, e, senin tabak gerçekten çok güzel.
Evet şefim.
Çok yaratıcılık, tabaklama ve gerçekten Somer Şef dediği gibi kesinlikle açık ara bugüne kadar MasterChef'te yaptığı en güzel ve en yaratıcı tabak. Fakat kaşık verdiği sürecinde bizim lafı geçmemen gerekiyor. Fakat senin tabakta küçük bile olsa bir hata var. Ki aslında çok küçük sayılmaz yani ama bir hata var. Ee, özellikle bu kadar şık bir tabağa, o kadar anlamlı bir tabağa armut soyulması gerekiyor. Senin üstündeki ee, e, rulo, rulette yapılan armutları soymadı ve incecik bir kabuk kaldı üstünde.
Rulo.
Bu maalesef seni kaşık engelledi.
Bazıları biraz.
Ama
Bravo Erim.
Bravo, bravo Erim.
Bravo Erim, olur.
ortaklarınla beraber parayı paylaşacak mısın bu arada?
Bravo Erim, bekliyoruz seni hadi.
Az önce konuşması kolay.
Şefim bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şu taraftan bir yerden çıkabiliyor muyum?
Şöyle.
Ee, aramızda konuşuruz.
Ama aramızda. Bir de biz konuşalım da. Sen yukarıya bir şey dedin mi?
Para önemli değil.
Para önemsiz.
Paylaşırız. Söz veriyorum.
Şefim ama bir şey diyeceğim. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Şu an MasterChef Türkiye'nin en küçük yarışmacısı benim.
Yanlış.
Eğitimime yatırım yapmak istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Abilerim, abilerim, ablalarım bana destek olacaktır.
Tepki var Erim.
Mehmet Şef karşılar.
<laughs>
M Y K'da karşılar.
Eğitimini biz karşılarız ya, sorun değil.
M Y K'da karşılar. Bravo. Bravo şefim.
Şefim, öncelikle güzel övgüleriniz için çok mutlu oluyorum. Gerçekten burada başarıyı istiyorum. Kendimi gitgide kanıtlıyorum. Bir üst seviyeme, bir üst seviyeme çıkıyorum ve bu beni gerçekten gazlıyor. Buradaki yapmış olduğum en iyi tabağı yapmak ve ödül oyununda yapmak ve böyle bir etapta yapmak, yedi ürün alıp ilk yemeği de ikinci olarak bitirip, ikinci yemekte birinci olarak şu kadrodan çıkmak gerçekten beni çok mutlu etti. Güzel övgüleriniz için size çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Kaç, kaç, kaç.
Aç!